Herkese selam arkadaşlar. Küçük Burjuvazi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün yanımızda Yusuf var. Yusuf hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Arabası da Dacia Sandero Stepway. Bunların siyahları çok fazla yok ya sanki.
Aynen abi. Çok fazla yok.
Yani özel tercih mi ettin yoksa böyle mi tercih ettin?
Özel tercih ettim abi. En güzel rengi bu, evet.
Bekledin mi bunun için?
Bekledim abi.
Sıfır bayiden aldın değil mi?
Aynen. Bayiden aldım.
Ne kadar bekledin?
Abi 1,5-2 ay bekledim.
Renk için mi yoksa değil mi?
Renk için abi. Siyah rengi çok gelmiyordu.
Ya beyaz olsa direkt verirlerdi.
Beyazları yakışmıyor abi. Siyah daha güzel.
Evet. Yani bir de çok fazla siyahını görmedim. Özellikle jantları da siyah olduğu için hani arabayla güzel bir uyum yakalamış.
Jantları sonradan taktım abi.
Sen mi taktın? Ama bu Dacia jantı mı?
Sonradan taktım ben. Yok, Clio jantı. Ben sadece Dacia ablemi ekledim.
Anladım. Güzel yakışmış ama. Zaten Renault grubu olduğu için ikisi de Clio'nun jantı da gitmiş.
Aynen abi. Zaten abi kaputu açtığın zaman görürsün, farlarda hep Renault ayrıntıları var.
Aynen, aynen. Öyle oluyor. Çoğu firmada var ya. Zaten böyle Seat'ın, Skoda'nın da açtığında Volkswagen'ler çıkıyor. Zaten ortak bir firma. Bu karartmaları sen mi yaptın?
Evet abi.
Güzel yakışmış. Yani çok fazla bu arabalara hakim değilim ama güzel. Tavanda falan kaplama var mı?
Yok abi.
Biraz parlak duruyor. Güzel yani, boyası böyle pası cila yaptırmışsın değil mi?
Yıkattım, cilalı. Aynen.
Genel olarak zaten parlıyor araba. Bu jantlar falan da yakışmış. Arka kampanalarımız var. Disk yok. Onları da kırmızı yaptırmışsın galiba.
Aynen abi.
Onlar da yakışmış. Güzel dokunuşlarım var. Tadında dokunuş olmuş. Gerçekten güzel olmuş araban. Zaten ilan resimlerinde de kendini belli ediyordu.
Aynen öyle.
Arabamız hatasız, boyasız.
Aynen 19.000'de tertemiz.
19.000'de tertemiz.
Hata boya yok.
Trameri yok.
Aynen abi.
Çünkü bazen hata boya yok diyorlar ama tampon boyanmasının işte 10-15 bin tramer çıkabiliyor. Bakıma girdi mi?
Yok abi, 5 kilometre kaldı bakıma.
20 binde mi ilk bakım?
Aynen.
Ha, rödaj muhabbetinden dolayı. Tamam, bakımı da yapılacak serviste bir 10 lirası vardır.
Var abi.
Var değil mi?
<laughs> Var.
Sordun mu?
Sordum abi.
Ne kadarmış?
<laughs> 10.000 lira.
10 bin lira mı? Bak direkt tek atmış oldum.
Tamam.
Çünkü yani biz BMW'nin bakımını yaptık 16. Normal bu markalarda 10 lira vardır. En düşüğü çünkü 10 liradan başlıyor. Bayi olduğu için. Çünkü arabanı sıfır alıyorsun. Sana bir garanti sunuyorlar. O garantiyi devam ettirebilmek için de bayide bakımlarını yaptırman gerekiyor. Bu yeni tasarımını beğendim aslında.
Ben de çok beğendim abi.
Çünkü eskiden böyle bombeli şişman bir tasarımı vardı. Şimdi güzel tasarımlar yapılmış. Bunun eski kasası biraz daha böyle şişmandı.
Aynen abi.
Tombul, çok tatlı durmuyordu. Bir de özellikle metalik bir rengi vardı ya, taksi gibi. Hani bu hem siyah olup hem de bu detaylar.
Öyle durmasın diye siyah renk aldım.
<laughs> Evet. Bu renk çok yakışmış. Siyah daha önce çok görmedim. Bu sen mi taktırdın sonradan?
<laughs> Yok abi, stok.
Önü. Stok mu?
Araba komple stok jantlar dışında.
Bunlarda ışık var mı Dacia logosunda?
Yok abi. Yok.
Sanki yapıyorlar böyle Ford Ranger'lardaki gibi.
Arkasına led döşüyorlar ki yaptıracaktım.
He. Ama o çok güzel duruyor ya.
Aynen abi. Ben de çok beğeniyordum.
Güzel detay oluyor. Yani ön panjur falan farklı bir tasarım. Yani hani diğer markalarda da görmediğimiz şekilde böyle beyazlı, siyahlı. Önde de bir Dacia logosu, yeni Dacia logosu zaten bu. Burada da zaten Stepway yazıyor. Bu Stepway dediğimiz artık Sandero hatchback bir arabaya dönüştü.
Aynen.
Sandero Stepway olduğu zaman da hatchback'in yükseği gibi.
Pick-up arazi şeyine döndü abi.
Yani C-SUV gibi oldu.
Aynen. SUV modeli.
Güzel. Sislerimiz var. Sisleri kaldırmamışlar en azından. Çünkü farlarımız led gibi gözüküyor ama halojen farlar. Sadece güzel bir gündüz ledimiz var. Bu da yeni Dacia logosuna benzetilmiş.
Aynen öyle.
Güzel, en azından eskisi gibi boş böyle bir halojen durumu yok. Gündüz ledleriyle güzel bir renk katılmış oraya. Senin dokunuşlarınla da çok güzel olmuş. Hani ufak tefek detaylar diyoruz ama kampanaların kırmızılığı olsun. Yeni jant taktırmışsın ve şu gri karartmalar, pasta cilası arabayı dolu dolu belli etmiş. Bir de yanlara film atmışsın galiba.
Aynen abi.
Yani o zindan paketi uydurmuşsun.
Zindan paket.
Simsiyah olmuş. Biraz da şöyle arkaya geçelim. Bunlar falan sanki Dacia'da opsiyonel mi geliyor ya?
Yok abi, Stepway'in normal stok hali bu. Böyle geliyor.
Stepway'de var değil mi? Ama diğer araçlarda sanki bu opsiyon gibi.
Aynen böyle geliyor. Sandero'larda böyle değil abi.
Ya, Sandero'larda böyle gelmiyor ama Stepway'lerde var bu.
Aynen böyle geliyor.
Hani o yüksekliği vermek için. Güzel. Arkada Dacia logomuz var. Bu da artık yeni tasarım. Sanki arkalarda Sandero Stepway falan yazıyordu. Sen pastacılarla onu söktürdün değil mi?
Abi ben söktürdüm evet.
<laughs> Aynen, yazı vardı çünkü.
Sol kapıda yazıyordu. Şurada söktürdüm.
Ama güzel olmuş ya, bak bu dokunuş da güzel. Sadece Dacia logosu. Pastacılayla da onun izini sildirmişsin. Güzel olmuş. APP plakayı yaptırmışsın. Arka park sensörü var galiba arabada.
Var abi.
Evet, kendinden kamerası da var. Şöyle bagajı açıyorum.
Aç abi buyur.
Çünkü piyasa arabası olduğu için hani sıfır olarak alınabilecek arabalardan birisi. Kasası da yenilendi, makyajlı. Çok merak eden olabiliyor. O yüzden böyle biraz da inceleme tadında arabana bakıyorum. Sıfır araba sonuçta.
Sıfır abi.
Siyah arabalarda anahtar izleri çok belli oluyor. Çünkü bu vidaların rengi gri, orijinal rengi. Bunlar boyanınca böyle siyaha dönüşüyor. Bunun üstüne bir anahtar izi yaptığınız zaman direkt gri rengi içten çıkmış oluyor. Ama araba hatasız boyası olduğu için herhangi bir sıkıntı yok. Şöyle bir korumamız var. Bunun altında stepnemiz var mı?
Var abi.
Evet, stepnemiz de var. Bu opsiyonel miydi? Değil mi?
Opsiyonel abi. Evet.
Clio'larda falan çünkü opsiyonel olduğu için Dacia'da da olacağını düşünüyorum.
Opsiyonel.
Galiba bunun opsiyoneli iki tane mi? Bir böyle var, bir de jantlısı var sanki.
Onu pek bilmiyorum abi.
Ya bir jantı bir de böyle sade stepne koyuyorlar. Güzel, en azından stepnenin olması güzel. Trafik setimiz falan hepsi duruyor. Şöyle bagajımızı kapatayım. Stoplarımızda da yine aynı şekilde bu yeni Dacia'nın tasarımı bulunuyor. Şöyle göstereyim. Güzel bir tasarımı var. Arkalar güzel yanıyordur. LED galiba.
Yanıyor abi.
Değil mi?
LED evet.
Akşamları falan. Çünkü halojen kısımları altta böyle geri vites kamerasında buraları LED gibi yapmışlar. Güzel ya, dışında yani bakabileceğim bir şey yok. Kaputu açıp kaputa bakalım.
Açalım abi.
Motorumuz zaten 1.0 TC dediğimiz Renault'un artık yeni nesil motoru, benzinli motoru, turbolusu. Bir de bunların 1.0 SC'leri var. Atmosferik motor. Clio'larda falan karşımıza çıkıyor. Hala da üretimi devam ediyor.
Çıkıyor abi.
Çekmiyor onlar değil mi?
Çekmiyor abi. Yokuşa tıkanıyorlar.
65 beygir tıkanıyorlar, evet.
Tıkanıyorlar abi.
Yokuşlar çıkıldı mı akımı var ya, onun gibi. Zaten bilmiyorum atmosferik hala niye yapıyorlar? Ya turbo maliyetinden mi ya da atmosferik motor üretmek daha mı ucuza geliyor? Bilmiyorum. Turbosuz motor 2023 yılında uzaya çıkılan dönemde turbosuz motorlar biraz tuhafıma gidiyor ama özellikle 1.3 TC'ler güzel. Çok güzel temiz arabaları tokatlıyor.
Güzel abi. Çok güzel arabalar.
F30'lara kafa tutuyorlar falan. Zaten Renault biliyorsunuz Mercedes'le motor konusunda ortak çalışıyor. Daha öncesinde dizel motorlarını çok serisine vermişti. Artık benzinlileri de vermeye başladı. Geçtiğimiz zaman da bir GLB 200 aldık. O da 1.3. Yani araba koca SUV diyorsun ama 1.3 benzinli. O da 160 beygir aynı şekilde. Yine Renault'un motoru, yani 1.3 benzinli motorunu vermiş Mercedes'e. O da gayet güzel, kaliteli. Hem turbosuyla hem de motor hacmiyle gidiyor yani 1.3 TC'ler gerçekten güzel. Aklınızda bir soru olmasın. Şimdi motorumuz 3 silindirli 1.0.
Evet abi.
Tatlı bir motor. Çok sıkıntı da çıkarmaz.
Çıkar.
Şu motoru 300-400 bine kadar sıkıntısız bakımlarını yaptırsan binersin. Renault zaten motor konusunda öncü markalardan. Bazen eleştiriyoruz arka camları işte otomatik yapmıyor, malzeme kalitesi gibi ama fiyat performans, yani motorları en azından uzun ömürlü oluyor. Bir çalıştırabilir miyiz? Bir sesine bakalım.
Çalıştırabilirsin abi.
Sen çalıştırsan bende mi?
Anahtar sende abi. Evet.
Nasıl bende ya? Bende değil.
Bendeymiş pardon.
Göre biraz sesli çalışıyor. O da 3 silindirli olmasından kaynaklı. Biraz da titreme var zaten. Üstünde herhangi bir motor kapağı da yok. Genelde benzinlilerde motor kapağı koymuyorlar. Hatta onu artık kaldırdılar. Yine akümüz burada. Yani açık bir düzen. Motorumuz küçük olduğu için. Bahsettiğin Renault detayları burada farların üzerinde var.
Aynen.
Grup olarak zaten Renault grubu olduğu için kendi Dacia markasını çok öne çıkarmıyor. Güzel. Herhangi bir far ayaklarımızda işlem yok. Şöyle göstereyim. Mesela alyan dokundurulmamış. Çamurluklarımız mesela gri olduğu için üstündeki boyalar sökülebilirdi. Çok kolay anlaşılabilir. Herhangi bir sökülme aynı şekilde yok. Kaput ayaklarımızı da şöyle göstereyim. Olması gerektiği gibi. Evet, şöyle kaputumuzu artık kapatalım. Daha arabamız bakım görmemiş, herhangi bir işlem görmemiş. Tertemiz, güzel, siyah olmasına ben açıkçası vuruldum. Arabaya yaptığın dokunuşlar da çok güzel olmuş. İnşallah pazarlıkta da anlaşırsak arabayı almak isterim.
Hayırlısı olsun abi.
Eyvallah. Bir de Ali içine baksın. Ondan sonra da pazarlığı yapalım, alalım.
Tamamdır abi.
Sağ olasın.
Yusuf'cum merhaba, ben de Emirhan'ın ortağıyım.
Merhaba.
Nasılsın?
İyi abi, sen nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Nereliydin?
Malatya abi.
Şaka yapma ya.
Vallahi <laughs> Malatya.
Vallahi mı?
Vallahi.
Malatya'nın neresi?
Pötürüyor abi.
Herkes de pötür gelir zaten anasını satayım. Harbi Malatyalı mısın?
Vallahi Malatyalıyım.
Tamam. Yok, genel kültür. Şu aralar ne kadar Malatyalı varsa denk geliyoruz. Acaba Malatya'nın nüfusu mu fazla?
Fazla abi. Iğdır'dan fazladır.
Fazladır canım. Iğdır'da kim var? Arabanın bir içine bakacağız. Müsait.
Tamam. Müsait abi.
Okey, anahtarı rica etsem. Eyvallah. Evet, anahtarımızın üzerinde arkadaşlar yeni Dacia logomuz var. Onun dışında herhangi bir numaramız yok. Yedeği var mıydı?
Var abi.
Tamam, çok güzel. Yanıma geç istersen bir bakalım, bir de yürüyüşüne bakarız. Aracımız otomatik vites arkadaşlar. Bence çok makul bir fiyatı var bu arabanın. Bu araba arkadaşlar gördüğünüz gibi 20.000 kilometrede boyasız. Otomatik vites. Bence makul fiyatlarda yakıtı var ve üstüne üstlük arkadaşlar satış fiyatı olarak da kabul edilebilir bir rakam. Bunları bayide sıfırı şu an 970 lira mı?
970 bin lira evet abi.
970 lira bayide sıfırını bulabiliyorsunuz. Biz bunu biraz daha uygun bir paraya Yusuf'la konuştuk. İnşallah bir pazarlık daha yapacağını söyledi. Yani ben bu arabayı arkadaşlar bu zamana kadar Emirhan'la her zaman tereddütlü davrandık. Ulan plastik, ulan kaza yaptığımız zaman 3'e bölünür bu araba diye. Açık konuşayım. Ama bu kasayı yakışıklı buldum. Ve otomatik vitesiyle, içerideki multimedyasıyla falan gelin hep beraber bakalım. Yeterli bir arabaya benziyor. Canım koltukta tatsız olaylar olmuş.
Evet bir tık öyle.
Aynen. Koltuklar biraz pis. Bak diğer koltuk da öyle. Arka koltuklar da öyle mi? Koltuklar genel itibariyle bir temizlik istiyor. Arabada sigara içildi mi?
İçiliyor abi.
Tavan döşemesi de biraz kararmış. Bir detaylı temizlik istiyor ama o kadar pislik olabilir. Yanık yırtık var mı diye bakalım.
Yok.
Yanık yırtık yok. Bu direkleri falan yakmamışsın. Çok güzel. Arkadaşlar araba aslına bakarsanız C-SUV diye geçiyor. SUV olarak geçiyor ama normal benim BMW'de oturduğum kadar alçakta oturuyorum ben yani. İçine oturduğunuz zaman aslında çok da yüksek olmuyor. Sen de koltuk ayarını dibe kadar basmışsın diye tahmin ediyorum. Zaten çok başlangıç segmenti bir araba olduğu için arkadaşlar elektrikli koltuktu. O tarz şeyleri aramıyoruz zaten. Peki bir şey söyleyeceğim. CarPlay var mı? CarPlay olması benim için yeterli.
Var abi, Aynen.
Yeterli. Kablolu CarPlay var. Bence bir şeydir arkadaşlar. Kablolu CarPlay olması güzel. Bu dolusu değil mi?
Dolusu abi.
Yani dolusunda kablolu CarPlay de geliyor. Yine güzel arkadaşlar. Yani bir araba sürerken işte kablolu CarPlay'im, anasını satayım klimam, otomatik vitesim, yeni araba. Kilometresini göstereyim. 20 bine gelmiş zaten. Burada start stop'umuz var arkadaşlar. Bir arabayı çalıştıralım. Bakın bakıma kalan 400 kilometre yazısını hemen gördük. Yani bakımın direkt gelmiş. Herhalde bakımlarını yaptırmadan değiştirmek istedin sen de.
Aynen öyle abi.
Mantıklı bir karar. Kliman soğutuyor güzelce. Çok güzel. Oo, vallahi buz gibi yaptı. Çok güzel. Klimamızda da herhangi bir sıkıntı yok. Bluetooth'um var. Kablosuz CarPlay'im var. Deneme şansım
Var abi, istersen benimkini vereyim bağla direkt.
olur. Ne kadar güzel simli bir telefon kılıfım varmış. Bu ne bu?
Sağ olasın abi.
Osmanlı tuğrası mı?
Hediye geldi abi, takıyorum ben de.
Ha, öyle mi? Evet, şimdi Bluetooth'a bağlayacak. Bluetooth'a bağladı. Bir de CarPlay entegrasyonunu açalım. Evet, kablosuz CarPlay var. Eminim ki çalışıyordur ama A sınıfı da çalışmıyor. Bu orijinal kablo mu?
Aynen abi. Yok hayır değil.
Değil mi? Onunla alakalı da olabilir, merak etme. Tamam çalışıyordur ya. Çalışmasında bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. 20 binde araba. Onun dışında bir araç tüketimine falan bakalım. Park yardımı var mı? Arka geri görüş kamerasını açıp kapatabiliyorsun. Park yardımı dediği o arkadaşlar. Öyle inanılmaz da bir yardım yok yani. Hani borca sıkışırsınız, size böyle bir manevi olarak destek verir. O tarz bir yardım var. Onun dışında kilometrede ne yakıyor ona bakalım. Evet, ortalama tüketimimiz 11 litre. 11 litre hiç az değil. Bu arabanın bu kadar yakmaması lazım.
Basıyorum abi biraz o yüzden.
Basıyorsun değil mi?
Evet.
11 litre mümkün değil. Ne yapıyorsun anlık Fenerbahçe taraftarı?
Abi şu arabayı alacaksanız alın da bugün hamsi avlayacağız hadi.
Oğlum manyak mısın lan? Böyle biz burada ne diyoruz? Kimsenin kalbini kırmıyoruz. Burada Trabzonsporlu seyircilerimize niye böyle davranıyorsun?
Maç varken başka.
Tamam eve geç bekle hadi.
Tamam.
Burası ev mi? Eve git hadi. Anahtar içeride. Desin altında. Hadi. CarPlay geldi mi?
Evet.
Evet arkadaşlar, yaklaşık 15 dakika sonra CarPlay'imiz geldi. Güzel. Yine görüntü kalitesi bir tık aşağıda ama olsun, CarPlay gayet güzel şekilde çalışıyor. Kablolu CarPlay bu arada arkadaşlar kablosuz CarPlay'den daha iyi çalışır ve daha seridir. Ama dokunmatiği de sanki bunun jelatini falan üstünde mi?
Yok abi, söktüm.
Söktü mü?
Aynen.
Evet. Yine böyle bir double ekran koymaları bence çok güzel. CarPlay'i de koymuşlar. Bence yeni nesil bir arabaya yakışıyor yani böyle özellikler. Bir sürüşüne bakalım. Bismillah. Arabamız arkadaşlar normalde P'yi, R'yi, N'yi, D'yi, aşağısında da S'yi görürüz. Burada L var. Bu Dacia grubunda var. Bu az yaksın diye herhalde. Eco mod gibi bir şey.
Aynen abi, yavaş devir atıyor zaten.
Yavaş devir atıyor, az yaktırıyor. Normalde D'den sonra S olur, yüksek devir atar. Bunda az yaktıran bir devir var. Bir D'de arkadaşlar sürüşüne bakalım. Elektronik el frenimiz yok. Kol dayaması opsiyon değil değil mi?
Yok abi, stok.
Zaten şu kadar şeyde opsiyon yapıyorsanız bunu alın. Kol dayaması çok ufak ya.
Evet abi.
Olsun ama yine de bu paraya normal yani. Ama şunu da yapabilirsin yani, şunu büyütmenin maliyeti ne kadar olabilir ki? Bu direkt kullandığım bir şey yani. Gözlük kabı falan yok zaten.
Yok abi.
Burada bir tane kamera mı var?
Mikrofon abi.
Mikrofon mu?
Aynen.
Ha, SOS tuşumuz var.
Mikrofondan sesimizi alsın diye SOS tuşu var. Yani şunu koyacağım, buraya bir gözlük kabı koysaydım benim çok daha fazla işime yarardı. Şu SOS tuşunu kullanan var mı ya? Kullanan varsa yoruma yazsın. Bir şu SOS tuşunu kullanmak nasip olmadı. Bir kere yanlışlıkla bastım. İşte BMW'ye bağladılar falan. Acil bir durum var mı dedi. Yok dedim. Gereksiz meşgul etmeyin dedi. Kapattı. Bir de atarlı giderli oluyorlar. Sürüşüne bakıyoruz.
Tamam abi buyur.
Müsaade var değil mi?
Var abi var, sıkıntı yok.
Hadi bismillahirrahmanirrahim. Bugün de Trabzonspor'un maçı var. Ev Şanzelize kafe gibi. Oğlum ne yapıyorsun? Geçsene eve. Garip bir çocuk ya. Bu arada arkadaşlar bildiğiniz gibi Furkan evlendi. Tanımayanlar varsa Emirhan'ın kardeşidir. Yaşı 20 olması lazım. Yanlış hatırlamıyorsam. Şu an evli. Biz daha görüyorsun Yusuf, evlenemedik. Senin yaş kaç Yusuf?
20 abi.
Sen de mi 20 yaşındasın?
Aynen.
Sen de evlenirsin yakın zamanda. Manita var mı?
Yakın. Yok abi maalesef.
Yok mu? Yok mu?
Taliplerimizi arıyoruz.
Taliplerini arıyor musun?
Arıyoruz abi.
Hayda, izdivaç programına döndük. Peki kriterleri nelerdir Yusuf?
Kriterlerim çok yok ya.
Ne, nefes alsın gibi mi kriterler?
Yok abi o kadar da değil.
O kadar da değil mi?
<laughs> O kadar da değil.
Evet. Benim senin yaşındayken o kadar. Birazcık gazına falan köklesek zaten bu kadar gidiyor herhalde şu an dip gaz.
Sıkıntı yok abi. Araba senin.
Şehir içi arabası ya. Bence makul. Bir pazarlık konuşalım Yusuf. Arabanı ben beğendim, açık konuşayım. Hem rengini çok beğendim. Siyah da açığı çok görmedim. Güzel duruyor. Zaten sıfır bir araba, 20.000 kilometrede. Gidişi falan da gayet güzel arkadaşlar. Bu dik bir yokuştu. Rampaydı. Üzmeden çıktık yani. Şu an arabada 4 kişiyiz. Güzel şekilde de çıktık. Araba ağzına kadar doluyken de turbo işi yapıyor ve seni yokuşlarda baydırmıyor. Yani arabaları bozayım gibi bir iddian yoksa bence şehir içi günlük olarak harika kullanımı olan, fiyatı çok uygun. Sizi uzun süre servise götürmeyecek çünkü sıfır. Yani bu paraları arkadaşlar E60 alıyorsunuz. E60'ı da aldığınız zaman 2 gün siz binersiniz, bir gün usta biner. O yüzden ben çok makul ve mantıklı buldum bu arabayı. Açıkçası bu arabaya karşı ön yargım geçti. Dışında da kasa olarak da yakışıklı olduğunu düşünüyorum. Özellikle hanımefendi takipçilerimiz varsa hanımefendilere çok daha uygun bir araba olduğunu düşünüyorum. Benim şahsi fikrim. Tam bir gacı paket bir araba olduğunu söyleyebilirim. Yani yerden de yüksek. Gacılar seviyor. İki, parça masrafı ucuz. Gacılar çok kaza yapıyor. Evet, feminenlik falan bunları geçin arkadaşlar. 10 kazanın 9'u ya kadınlar yapıyor ya kadınlar yüzünden oluyor.
Katılıyorum bu arada abi.
Burada feministler de zaten kanalın %98 izleyicisi erkek olduğu için burada ben bir feminen reaksiyon alacağımı düşünmüyorum. O yüzden bu kadar rahat şekilde konuşuyorum. Bence kadınlar için çok ideal bir paket olmuş. Fiyat da bayide sıfırına 970 yazmışlar. Baktım ki bunlara da 900 yazıyorlar senin arabanın emsallerine.
Aynen abi.
Yani senin bize burada bir ekstra hamlen olması lazım ki biz de bu durgun piyasada nakit paramızı senin için seferber edelim, emrine amade edelim. Şöyle bir geri görüş kameramıza da bakıyoruz arkadaşlar. Geri görüş kamerası alınmaca gücenmeyecek dandik Yusuf. Ama bu paraya normal en azından var yani.
Aynen öyle abi, katılıyorum. Hiç yoktan iyidir.
Hiç yoktan iyidir canım. Ama sıfır bir arabada da bu kadar olmasın yani arkadaşlar.
Bunlar hareket ediyor mu çizgiler? Dur bir çizgileri bakayım.
Yok abi. Ay, ediyor evet, çizgiler ediyor.
Ediyor değil mi? Bak ediyor ediyor. Çizgilerin hareket etmesi güzel. Güzel güzel. Arabayı ben genel hatlarıyla beğendim. Yusuf benim güzel Malatyalı kardeşim. Artık bir Malatyalı ile güzel bir ticaret bağlamak istiyorum. Çok uzatmayacağım. Arabanın ederi belli. Araban güzel bir araba. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Arabanın da bir duruşuna bakın. Araba durduğu yerden yakıyor. Yine sipariş üstüne aldığımız arabalardan biri. Ne diyorsun?
Abi benim aklımdaki düşüncem 9000 liraydı.
Tamam.
Bakım parasını düşelim.
Tamam.
Bakımla uğraşmayayım. Direkt araba değiştireyim, elimden çıkartayım.
10 lira şu an için yetersiz bir pazarlık canım ya. Vallahi yani ben sana bir rakam söyleyeyim. Eğer okeysen el sıkışalım mı?
Söyle abi.
Vallahi hiç sen 10 geleceğim ben 10 gideceğim falan uğraşmıyorum. 850'ye tertemiz vereyim. Tamam 850 kağıt kemiksiz kılçıksız vereyim. Ben alsam zaten 880'e 890'a ben vereceğim. Çünkü bakımını yapacağım ben. Açıkçası 900'e vereceğim de yani benim cebime kalacak tutarı söylüyorum. 900'e ben vereceğim ama bu kesin bakımını yaptıracağım. Bakımına kalmış 400 kilometre.
Evet.
Zaten iki kere şuradan bir tur yapsam bakımı geliyor.
Bitiyor evet.
Bakımını yaptıracağım. 10 lira ben masraf edeceğim. İşte vergisiydi, cartıydı, curtuydu. 20-25 lira bir para kalacak bundan bana. Hani o kadar da bu işi yaptığım için kazanmam gerekiyor. Yani 850 beni kurtarır en yüksek rakam. Çünkü arabanı beğendim. Arabanı beğenmesem bir şey demeyeceğim. Arabanı beğendim. Alıcım hazır. Böyle bir rahatlığım var. Şu an piyasa çok yavaş ama bizim şöyle bir artımız var. Allah hepinizden razı olsun yani. Yüz binlerce takipçimiz olduğu için müşteri konusunda çok büyük bir sıkıntı çekmiyoruz. Müşteri şimdi elimizdeki arabayı müşteri beğenmiyor olabiliyor ama müşteri gelip bize şu arabayı bulursam ben alırım dediği zaman ve bununla alakalı bir kapora yolladığı zaman biz de arabayı araştırıp alıp ona direkt veriyoruz. Çalışma prensibimiz artık bu. En azından piyasa biraz daha düzelene kadar. Senin dediğin paralara belki biniciye satamaz mısın? Satabilirsin. Bak bende yalan yok. Satabilirsin. Eğer diyorsan ki abi ben şansımı deneyeceğim, uğraş. Ama dediğim gibi bu işte bir uğraş. Belki bir ayını vereceksin, belki 1,5 ayını vereceksin. Ya burada kısa yoldan esnafa araba okuyorsan yani bir 30-40 bin lirada zarar etmeyi göz alman gerekiyor yani. Bu şekilde söyleyeyim ben sana. Hani alınmaca gücenmece yok. Ben ticarette şeffaflıktan yanayım. Yarın öbür gün ben bu arabayı satış videosu çektiğim zaman sen zaten benim ne kadar para kazandığımı göreceksin.
Aynen abi.
Yani anladın mı? Ben yalana hiç gerek yok. Dediğim gibi hani böyle bir para kalacak. Eğer 850'ye vermeyi kabul edersen 850'ye almak isterim. Hani bugün kaporanı veririz.
Sana daha gitsin abi. O kadar güzel <laughs> konuştun ki sana daha gitsin.
Eyvallah. Ben de çok güzel konuştuğuma inanıyorum. Bu lafların üzerine vermeseydin zaten ayıp olur. <laughs> Güzel bir ticaret oldu. Furkan gel. Yeni araba aldık sana. Furkan da arkadaşlar bizim geçtiğimiz günlerde aldığımız Hyundai ile beraber gelmiş. Hyundai'den mutlu muydun Furkan?
Evet.
Peki Sandero Stepway'e ne dersin?
O da olur.
Sıfır.
Of, en sevdiğim.
En azından otomatik vites. O otomatik vites miydi lan Hyundai'yi?
Aynen, otomatik.
Geçmiş gün. O da mı otomatikti?
Aynen. Ben onu zaten onda iki değişen iki boya olması lazım.
Onda boya var mıydı? Sen ona binmeye devam et o zaman ya.
Aynen. Zaten farlarını falan cam filmi hepsini yaptırdım ben.
Tamam, sen ona binmeye devam et.
Tamam.
Bu boyasızken boyasız kalsın.
Bence de mantıklı.
Bence de çok daha mantıklı oldu. <laughs> Furkan'a bunu verip onu almak istiyordum ama o sen daha senlik. Daha çakal kasa. Tam senlik yani.
Yani
Baksanız arkadaşlar camları zindan yapmış. Allah aşkına oğlum yani ne gerek var? Şu an evli barklı da bir adamsın aynı zamanda.
içeride filmler döndüğü için abi.
Hanım kapalı diyeceksin oğlum. Buradaki yalan artık önceden çalışıp söylemen gerekiyor. Sen artık o yaşları geçtin.
Şey, benim hanım kapalı.
Furkan da arkadaşlar yani büyüdün, evlendin. Bu arada tebrik ederim. Bilmeyenler varsa Furkan evlendi arkadaşlar. Kardeşim benim, gel bir öpeyim.
Teşekkür ederim abi.
Artık evli barklı bir adam. Darısı başına Yusuf. Hayırlı olsun bu arada.
İnşallah abi, sağ olasın.
Allah razı olsun. Furkan bir Yusuf'a kapora mapora. İkiniz ayarlaşın.
Tamam abi atarım.
Tamam.
Tamam, sıkıntı yok.
Arkadaşlar umarım video hoşunuza gitmiştir. Kanalda bunun gibi yüzlerce araba alım, araba satım içeriği var. Bugün de haneye bir tane Stepway katmış olduk. Dediğim gibi bunun alıcısı hazır. Eğer sizler de ben arabadan çok anlamıyorum, benim için arabayı uyguna bulup alırsanız size de belli bir komisyon ödemeyi kabul ediyorum diyorsanız bana Instagram'dan ya da Emirhan'a Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Bu şekilde de bir çalışma modeli geliştirdik artık. Bu şekilde de güzel arabaları sizlerle paylaşmış olacağız. Yeni videolarda görüşmek üzere, yeni ticaretlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Ali abi bir gelsene. Ali abi senin düğünde taktığın altın saatte çıktı abi.
Ananı.